Kargolarım geldi. Sipariş etmiştik çünkü. Şimdi açalım. İncelemesini de bugün yapacağım. Çok güzeller. Kaç tane bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet bu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Ee, beni ilk defa görüyorsanız adım Eray Gürdal. on dokuz yaşındayım. Çankırı Karatekin Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü. İkinci sınıfa geçeceğim, yani birinci sınıf bitti. Ee, biraz geç video yükledim. Yani normalde her hafta video yüklüyordum salı günleri ama bu sefer biraz geç oldu çünkü finallerim vardı. Hatta bir tane dersten de şüpheliyim, geçeceğim mi kalacağım mı diye, bilmiyorum. Eski Türk Edebiyatı dersinden. Neyse, bu videonun amacı e, birkaç video önceden e, haber bildirmiştim kitabım çıkacak diye. Bir yıl öncesinden yazmaya başlamıştım o kitabı. Glayöller adlı kitap. Ee, muhtemelen bu videonun önceki kısımlarında o kitabı gördünüz. Ee, böyle içeriği hakkında çok detay vermeden nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Genel olarak aslında ilk dediğim gibi konumu belirledim. Dedim hani sen bir şeyler yazmak istiyorsun ama konun ne? Bu arada şey kurgusal bir hikaye Glayöller. on üç bölümden oluşan kurgusal e, bir hikaye. on üç bölümü de hani bir olayı anlatıyor. Hani e, farklı farklı hikayeler anlatılmıyor. on üç bölümde bir tane hikaye. Neyse çok gereksiz detay verdim. Neyse. Öyle e, konu olarak da kadınların zorluk dolu hayatlarını bir erkeğin gözünden anlatmak adlı hikaye. Böyle başlamıştım yazım aşamasına. Karakterlerimiz on bir tane karakterimiz var. Bir tanesi çok az sürdü ama o ismini söylemeyeyim. Hani kitabı alıp okuyacaklar olursa eğer çok şey olmasın, detay, e, spoiler olmasın. Çok yabancı kelime kullandım ama spoiler'ın Türkçesi kopya olmasın yani. E, asıl baş karakterlerimiz Gülfidan, Selin. E, hikayenin böyle dördüncü, beşinci bölümlerinde Feyza giriyor. Benim yazarken en eğlendiğim e, karakter Feyza. Ki Feyza'yı eklediğimden itibaren de e, hikayede bir şeyler ilerledi. E, daha da yazma isteğim arttı. Feyza'yı iyi ki ekledim yani. O yüzden bilmiyorum, belki okuyanlar olursa Feyza favori karakteriniz olabilir diye düşünüyorum. İşte bu Gülfidan e, köyde yaşıyor. Fakir bir kız. Çok da fakir değil aslında ama işte maddi durumu biraz düşük. Selin o da bir zengin yani. E, bunların yolları kesişiyor. E, çünkü Gülfidan kendi ayaklarında durmak isteyen bir kadın. E, köyde de iş bulamayınca şehir merkezine gidiyor. Şehir merkezinde de birçok e, yerin sahibi, yani ailesi sahibi, Selin'in annesi ve babası. Yollar kesişiyor işte ve hikaye buradan devam ediyor. E, Kötü insanlar, kötü yetiştirilmiş insanlar çok hikayede yer almıyor. Yani alsa bile mutlaka sonunda bir ders çıkarmış oluyor. Bu kötü dediğimiz şiddet gösteren insanlar. Ee, umarım hayatımızda da ilk başta ülkemizde sonra da dünyamızda böyle ilerler olaylar. Kötü insanlar ders çıkartıp artık e, iyi insan olma yolunda ilerler. Ya da iyi insan olmasa bile nötr olsun yani. İyiliği de dokunmasın, kötülüğü de dokunmasın. Yani buna da razıyız. Yeter ki artık ölümler, e, şiddetler olmasın. Kimseye, başta kadın olmak üzere çocuğa da, hayvana da, hem cinsine de, yani gereksiz şeyler diye düşünüyorum. Öyle kitabı şu an göstermek istedim ama şu an e, yok elimde. Toplu satış almıştık. yirmi üçe yakın. E, eş dost akraba aldılar. O yüzden şu an kitap kalmadı. E, tekrardan birkaç gün içerisinde yine toplu sipariş edeceğiz. E, bakın zaten kitabı bu video sonradan çektiğim video olduğu için önceki videolarda göstermiştim. Öyle kitap yetmiş bir sayfa. on üç bölümden oluştuğunu zaten söylemiştim. Ee, öyle başka unuttuğum bir şey var mı? Mutlaka vardır da şu an pek aklıma gelmiyor. Elimden geldiği kadarıyla yine her hafta video atmaya çalışacağım. Ee, bu kadar diyeceklerim. Ee, üniversite sınavı geçti. Giren arkadaşlar, gerçi geçti zaten. Yani <laughs> başarılar dilesem ne olacak? Neyse. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Umarım istediğiniz bölüme gelirsiniz. Birkaç arkadaş da edebiyat bölümünü istiyormuş galiba. Umarım e, isteğinizi karşılayacak bir bölüm olur. Ben de severek gelmiştim bu bölüme ve şu anda mutluyum zaten. Umarım siz de eğer ki edebiyat bölümüne giderseniz umarım mutlu olursunuz. Bu çok e, kaç dakika olmuş? altı dakika oldu. Muhtemelen bunun tamamını koyarım. Çünkü çok böyle editlemeyi pek e, bilmiyorum yani. Öyle. Beni eğer ki bu altı dakika boyu, gerçi önceki videoları koyarsam bir yaklaşık on dakika olur diye düşünüyorum. Bu kadar, bu dakikaya kadar beni e, atlamadan dinler, dinlediyseniz e, teşekkür ederim. Bir de çok e, diye konuşuyorum. Niye öyle konuştum anlamadım. E, belki heyecandan dolayı olabilir. Gerçi kaç video çektim, ne heyecanı diye de olabilir. Neyse. Çok gereksiz. Evet. E, teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Ha, kitabın linkini de, kitap çünkü yayın evini söylemedim. Ben Ritim Sanat Yayın Evi ile anlaştım. Ee, İstanbul'da bir yayın evi. Kitap e, internet üzerinden alınıyor. Yani internetten sipariş edebiliyorsunuz. Öyle. E, linkini açıklamalar bölümüne koyarım. Ya da açıklama bölümüne koymayı beceremezsem yorumlar kısmına da koyarım. Oraya bastığınızda direkt kitabı satın alabiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar da hoşça kalın. Artık bir kapat yani, değil mi?